Merhaba. İnternette gezinirken Danla Bilic'in Berk Çetin tarafından şiddete uğradığı anlar ortaya çıktı diye bir videoyla karşılaştım. Kadına şiddetle ilgili bir durum söz konusu. Görüntülere bazı yorumlar yapılmış, onlara gezinmedim. Böyle darp mı olur, elinin ucuyla dokunmuş vesaire gibi. Bu kaydın konusu bunlar değil, olur mu olmaz mı? Bu değil. Şöyle ki basit yaralama gibi duruyor bu gördüklerimizden. Şunu kapatalım. Yani iki kere tokat atmış gibi gözüküyor. Yumruk, tokat neyse buradan öyle gözüküyor. Basit yaralama olduğuna dair de daha sonradan bir takım fotoğraflar gördüm. Şimdi burada önemli olan bu bir kadına şiddet vakası. Kim olduğu, niçin olduğu, bunun bir şeysi yok, önemi yok. Bunu nasıl incelemek gerekiyor? Bu insan bir kadına hangi gerekçeyle olursa olsun bir basit yaralamada bulunuyor, saldırıda bulunuyor. Şimdi bundan sonrasına bakacak olursak, yani bu nereden cesaret alıyor, nasıl bu kadar rahatlıkla yapabiliyor, bunları bir soruşturacak olursak, geçenlerde okuduğum bir resmi gazetedeki ilan aklıma geldi bu Danla Bilic'in videosunu görünce. Bu sanırım 3 Perşembe olmaz, evet 3 Perşembe Bismil 1. Asliye Ceza Mahkemesi'nden bir ilan bu. Şimdi bunu inceleyecek olursak çok kısaca, nasıl bu kadına şiddet olayları bir türlü bitmiyor, devam ediyor? Niçin insanlar caymıyor? Yasa caydırıcı değil mi? Bunları tartışıyoruz sıklıkla. Şimdi bu Bismil 1. Asliye Ceza Mahkemesi'nden bir ilanda göreceğiz. Bundan sonra bu Danla Bilic'in başına gelenlerde nasıl bir yargılama sürecine gidilecek ve cezalar nasıl olacak? Çok kısaca buna bakalım. Şimdi bu Bismil'deki olayda, Bismil Diyarbakır'ın bir ilçesi, sanırım 5. büyük ilçesi nüfus yoğunluğu açısından, tam kesin emin değilim. Şimdi burada sanık Fevaz var. Basit yaralama suçu. Aynı gösterdiğim Danla Bilic'in şeysindeki gibi basit yaralama suçunu işlediğinden bahisle diyor. İşte Türk Ceza Kanunu şu şu maddeleri gereğince cezalandırılması isteminde bulunmuş bu davada, kamu davasında. Mahkemede yapılan yargılama sonrası bu suçun sanık tarafından işlenmediğinin sabit olduğu gerekçesiyle bu suçtan dolayı Fevaz'ın beraatine karar vermiş. Sonra bir tane daha sanık var. Daham. Daham, soyadını okumakta zorlanıyorum. Mağdur Betül'e karşı basit yaralama suçunu işlemiş. Yani iki tane sanık yargılanmış, bir tanesi beraat etmiş. Fevaz, soyadları hep aynı. Bu bir aile içi durum. Sanık Daham da mağdur Betül kadına karşı basit yaralama suçunu işlemiş. Ve suçun işleniş biçimi, sanığın suç işlemedeki kastı vesaire vesaire özellikler, birden fazla nitelikli hal varmış, ihlal edildiği göz önüne alınarak e, kadına karşı işlenmesi nedeniyle bu suçun ağırlaştırıcı şeysi de var. Gelince takdiren ve tercihen alt sınırdan hakim takdiren ve tercihen alt sınırdan ceza tayin etmiş. 180 gün adli para cezası ile cezalandırılsın hükmüne varmış. Sanığın eylemi alt soyuna karşı. Ha, şimdi burada alt soyu olduğuna göre Betül ismi karakter, Betül ismi mağdurun alt soy olduğuna göre Daham da baba ya da, evet, baba, Daham baba. Yani Daham ismi kadın olmayacağını düşünüyorum. Baba tarafından basit yaralama suçuna maruz kalmış ve alt soyuna karşı gerçekleştirdiği anlaşılmakla cezası yarı oranında arttırılmış. Yani 180 gün adli para cezası yerine 270 gün adli para cezası ile cezalandırılmasına dair hüküm kurmuş. Sanığın, yani Daham'ın şahsi ve sosyal durumu, yani toplumdaki yeri ve şahsi durumu cezanın geleceği üzerindeki olası etkileri lehine takdiri indirim nedeni kabul ederek, yani sanığın geleceği üzerindeki olası etkiler düşünülerek altıda bir cezadan, şu 270 gün adli para cezasından altıda bir oranında indirim yapılarak 225 gün adli para cezası ile cezalandırılmasına dair hüküm olmuş.
Sanığın cezasını yasal veya takdiri başkaca arttırma veya indirim yok demiş. Yani kadına karşı işlendiği için bu bir 86 Taksim 2'ye 2'den ceza tahakkuk ettirilmiş. Alt soy yani çocuğuna karşı işlendiği için yarı oranında ceza mı arttırılmış? 270 güne çıkmış. Ama sanığın durumu, sanığın lehine olaylar var demek ki dava dosyasının içerisinde. O yüzden 6'da bir oranında indirim yapmış, takdir etmiş Sayın Mahkeme Hakimi ve bunu 225 güne indirmiş. Adli para cezası, basit yaralama, adli para cezası. Sonra yine Türk Ceza Kanunu ilgili maddesi uyarınca sanığın ekonomik durumu ve diğer şahsi halleri göz önüne alınarak verilen gün karşılığı adli para cezasının her bir günün 20 liradan, insan içi şişiyor. Her bir günün 20 liradan hesaplanmak suretiyle 20 Türk lirası ile 225 günün çarpılarak sanığın 4500 TL adli para cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiş. Şimdi basit yaralama suçunun bu fail ve bu mağdur açısından incelenen dosyasında sana 4 yani tokat mı attı, yumruk mu attı, ne yaptı artık bunu bilmiyoruz. DavaDosyası yok elimizde. Basit yaralama 4500 lira adli para cezası. Bu net, somut. Sanık hakkında hükmedilen adli para cezasının miktarı, sanığın ekonomik ve sosyal durumu ile suça verilen cezanın caydırıcı etkiye sahip bulunması gerektiği hususu birlikte dikkate alınarak <laughs> suça verilen ceza 4500 lira. Bunun caydırıcı etki, cezanın diyor caydırıcı etkiye sahip bulunması gerektiği hususu. Herhalde caydırıcı etkiye sahip bulunması gerektiği hususu önemli. Bunları dikkate alarak Sayın Hakim, adli para cezasının Türk Ceza Kanunu 52'ye Taksim 4 maddesi uyarınca takdiren yine kendi takdirini kullanarak da mehil verilmesine, süre verilmesine ve taksitlendirilmesine yer olmadığına Allah'a şükür diyelim. Mehil vermiyorum diyor, taksitlendirme yapmıyorum diyor. Ve ödenmeyen adli para cezası nedeniyle de işte şöyle şöyle infaz hakkında kanun 106. maddesine göre işlem yapılacağını ihtar ediyor.
Diğer uygulanması gereken maddelerin uygulanmasına yer olmadığını söylüyor. TCK'nın 53. maddesi. Şimdi burada başka bir şey var. 4500 lira verdi adli para cezasını. Basit yaralamanın karşılığı 4500 lira adli para cezasını verdi hakim. Buna mehil vermedi ve taksitlendirme yapmadı. Biz de şükrettik. Ama diyor sanığa verilen cezanın adli para cezası olması, daha önceden kasıtlı bir suçtan mahkumiyetinin bulunmaması. İyi çocuk, iyi adam bu. Dosya kapsamı ve suçun işleniş biçimi göz önünde bulundurulduğunda dosyanın kapsamına vakıf değiliz. Suçun nasıl işlendiğini de elbette bilmiyoruz. Hakim bunları göz önünde bulunduruyor. Sanığın yeniden suç işlemeyeceği hususunda mahkememizde olumlu kanaat oluştu. Olur. Küçük yerlerde, hakimlerde böyle kanaatler oluşabiliyor. Oluştuğu müsnet suç sebebiyle şahıs ve kamu zararının bulunmadığı, mağdurun dışında herhangi bir şahıs ve kamu zararı bulunmamış. Bu suretle işte şu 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 kanun maddeleri ve şu kanun maddesinin şartları oluştuğu anlaşıldığından sanık yönünden e, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 231. maddesi gereğince hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar veriyor hakim. Yani bu 4500 lira para cezası veriyor. Ondan sonra hükmün açıklanmasında geri bırakılmasına karar veriyor. Ve 5 yıl süreyle denetim süresine tabi tutulacaksın diyor sana. Denetimli serbestlik tedbirine dair herhangi bir yükümlülük yüklemiyor. Bu ne? 5 yıl süreyle denetim süresine tabi tutulmasına, yani kasten bu 5 yıl süre içerisinde kasten bir daha e, suç işlemediği takdirde bu hüküm düşüyor. Hüküm ortadan kalkıyor. Böyle bir hüküm hiçbir zaman olmuyor. Ve sanık hakkında davanın düşmesini kararından burada yazıyor zaten. Sanığa denetim süresi içinde kasten yeni bir suç işlemediği takdirde CMK'nın şu maddesi gereğince açıklanması geri bırakılan hükmün ortadan kaldırılmasını sanık hakkındaki davanın düşmesi karar verileceğini ihtarına diyor.
Ah, falan filan. Yani bu şekilde gidiyor. Sonuç itibariyle 698 lirada yargılama giderin sanığa alınmasına karar veriyor. Niçin ilana çıkılmış? Ha işte burada yazıyor. Daham ve Necahoğlu. Fevaz Daham'ın oğlu. Alt soy olduğuna göre de bu Betül de Fevaz'ın kardeşi, Daham'ın kızı. Karakterler de bu şekilde. Şimdi burada ilana niye çıkıyor? Çünkü Fevaz duruşmada bulunmamış, yüzüne karşı verilen hüküm okunamamış o yüzden. Diyor bir de istinaf kanun yolu da açıktır diyor İstanbul, Diyarbakır Bölge Mahkemesi'nde. Şimdi anlatabildim mi? Danla Bilic'in başına neler geldi? Buradaki Betül kızın başına neler geldi? Tamam, bir yargılama yapıldı. Benzer şekilde bu basit yaralamada her ne kadar kadına karşı işlenmiş olsa bile e, ceza alt sınırdan verilebilir. E, onun haricinde suçu işleyen kişi, yani sanığın şahsi ve sosyal durumu vesaire nedenlerle bu ceza indirilebilir ki bu bir para cezası falan filan böyle böyle gidiyor. Tekrar etmeye gerek yok. Sonuç itibariyle hani diyoruz ya bazen hakim salıvermiş. Hakim salıvermiyor. Yani hakim salıveriyor <laughs> tabii de. Nasıl oluyor bu iş? Hakim kanuna göre karar veriyor. Kanunları uyguluyor. Burada bizim odak noktamız hakimin salıvermesi değil. Muhtemelen basit yaralanma nedeniyle bu Berk Çetin de salıverilecek. Halk ağzıyla. Cezası ertelenecek, adli para cezasına çevrilecek, ertelenecek, hükmün açıklanması 5 yıl boyunca böyle bir daha kasten suç işlemezse vesaire vesaire. Şimdi burada bizim odak noktamız kanunlar. Kanunlar buna müsaade ediyor. Kanunların caydırıcı, eğitici, öğretici hiçbir şeysi yok. Tedbiri yok. Bu şekil. Basit yaralama. Bu basit yaralama işte bir yumruk attı, bir tokat attı. Tamam, bir yumruk attı, bir tokat attı. Peki onun ruhsal çöküntüsü ne? Daha öncesinden yapılan tehditler, şunlar bunlar. Yani zor süreç.
Kamuya mal olduğu için bu Danla olayından hareketle bunu ortaya koymak istedim. Çok büyük tesadüf olarak da resmi gazetede bunu okumuştum. Öyle bir kurgu şeklinde sizlerle paylaşmak, aktarmak istedim. Cezalar caydırıcı değil. Yani kadına yönelik şiddette cezalar pek caydırıcı değil. Muhalefetin buna sahip çıkması gerekiyor. İktidarın da tabii ki bu yönde ciddi ciddi önlemler alması gerekiyor. Kanunların değişmesi gerekiyor, caydırıcı olması açısından. Yoksa toplum baskısıyla çok kötü bir şey, sakın ha kadını dövme, sakın ha kadına zarar verme, sakın ha çocuğa şiddet uygulama, aa çok ayıpladık lan bu işler olmuyor. Evet, bugün bu kadar inceleme yapmış olduk kısaca. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Hoşça kalın. Stop.